gelen bir şeyden bahsediliyor ki bunun Kur'an-ı Kerim'in bir suresi de buna delil olarak getiriliyor. Peygamber Efendimizin göğsü açılmış melekler tarafından, kalbi çıkartılmış ve içindeki kötülükler işte yıkanmış, bir kan pıhtısı çıkarılmış içerisinden diye. Buna da Kur'an-ı Kerim'deki İnşirah suresi, işte Elem neşrah leke sadrak, biz senin e, göğsünü açmadık mı? İşte ve vada'ne anke vizrak, ondan ağırlığı kaldırmadık mı diye o sureyi delil gösteriyorlar. Ee, bu olay tamamen yine daha sonra e, uydurulmuş bir hadise. Bunu nereden biliyoruz? Peygamber Efendimiz döneminde anlatılan böyle bir hikaye varmış. Kimden anlatılıyor? Zerdüşt bir adam, Ümeyye bin Salt. E, bu kişiyle alakalı bir anlatılan bir hikaye. Bu hikaye şöyle. İki tane e, kuş geliyor. Çatıdan giriyorlar ve o Ümeyye bin Salt'ın e, kalbini yarıp içindeki kötülüğü çıkarıyorlar. Bu e, anlatılan bir şey. Şimdi bu Peygamber Efendimiz için anlatılan e, kalbinin yarılıp temizlenmesi olayı ayete dayanıyor mu? E, o ayet ondan mı bahsediyor? Veya bir insanın kalbi küçükken yarılıp temizlendiğinde e, temizlenir mi gerçekten? Bunun üzerinde biraz duralım.
Ya da küçükken pislik mi var ise kalbinin içinde?
Evet, onları söyleyeceğiz zaten. E, önce biraz e, mantıki bakalım işe. E, kalpteki kirlilik gözle görülebilen bir şey midir? Yani bir insanın, diyelim ki bir kişi çok pis bir insan, işte seri katil. Biz bunu e, acaba bugünkü tıbbın imkanlarıyla kalbini yarıp içindeki seri katil pıhtısını çıkarabilir miyiz içinden? Böyle bir şey mümkün müdür? Bu bir. E, kalp kirliliği gözle görülebilen bir şey değildir ki yıkansın, içindeki pıhtı temizlensin. Bu bir kere mantığın birinci şeyi, bu, buna uymuyor. İkinci bir şey, çocukken olan bir hadise. Çocukların ne zamandan beri e, günahlı olduğuna biz inanıyoruz. E, dinimize göre çocuklar işte İslam fıtratı üzerine doğuyorlar ve temizdirler.
Fıtrat.
Ki Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz e, süt anneye işte altı yaşından önce süt annede. altı yaşında zaten annesini kaybediyor. beş yaşında süt anneden geldiği söyleniyor. E, süt annede, süt annenin yanında olduğu zaman, Hazreti Halime'nin yanında olduğu vakit zaten ufacık bir çocuk henüz. O zaman böyle bir şeyin olması. Zaten iki tane çocuğu şahit gösteriyorlar. O iki çocuğu nasıl şahit gösteriyorlar? Yani süt annenin yanındayken Peygamber Efendimiz'i görmüş falan. Bunlar e, pek e, şahit olarak söylenen kişiler de uydurma veya daha sonradan yazılmış kişiler diyebiliriz. Peki Kur'an-ı Kerim'deki İnşirah suresindeki Elem neşrah leke sadrak nedir? Elem neşrah leke sadrak, şerh demek yarmak anlamına gelmez. Kalp yarılması anlamına gelmez. Hani e, bizim hep bir metodumuz var. Kur'an'ın Kur'an'la tefsiri.
Biz bakıyoruz, bakalım elem neşrah leke sadrak, biz senin kalbini açmadık mı anlamındaki ayetin bir benzeri var mı Kur'an-ı Kerim'de? Ona bakarsak, benzerini bulursak bunun anlamını da çok rahat anlarız diye düşünüyorum. Zümer suresi yirmi ikinci ayette bir benzerini buluyoruz biz. Efemen şerahallahu,
otuz, otuz dokuz. Değil mi?
surenin sayısı mıydı otuz?
otuz dokuz.
Ayet mi otuz dokuz?
Sure sure.
Ha, sur. otuz dokuzuncu sure yirmi ikinci ayet. Efemen şerahallahu sadrahu lil İslam. Allah kimin göğsünü İslam'a açarsa diye. Aynı inşaraha ve şaraha aynı şeydendir. E, köktendir. Fevve ala nurin min Rabbi. O kalbinden, şey, Rabbinden bir nur üzerinedir o. İşte feveylül kasiyetu kulubu min zikrillah ulaike fi dalalin mübin diye devam ediyor. E, bir kişinin kalbinin açılması, İslam'a açılması demek, e, onun yar, kalbinin normal bir şekilde yarılması, fiziki anlamda yarılması anlamına ayetin ayetiyle e, tefsir ettiğimizde, açıkladığımız zaman o anlama gelmediğini görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala e, her şeyi açıklıyor. Bir ayetin açıklaması bir başka ayette görebiliyoruz burada olduğu gibi. O zaman elem neşrah leke sadrak, biz senin kalbini açmadık mı anlamı senin e, zaten Vedduha suresinden sonra geliyor. Yani bir surelerin dizilişi de ben daha önce bir belli bir anlamı olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Orada ve vecedeke dâllen feheda var bir önceki surede. Mesela ben yine daha önce söylemiştim, Fil suresiyle Kureyş suresinde birbiriyle çok bağlantılı olduğunu, başka şeylerde de Fil suresi olayını anlatırken bu e, Susem'de söylemiştim onu. Bir önceki suredeki ve vecedeke dâllen feheda, biz seni sapmış bulduk, e, sonra doğru yolu göstermedik mi? E, şaşkın bulduk.
Şaşkın bulduk da. Yani ne yapacağını şaşırmıştın da.
Ne yapacağını şaşırmıştın.
Evet.
Elem neşrahleke sadrak'ta biz senin kalbini açmadık mı? İslam'ı açmadık mı? İman yani ya da başka bir hadiseden şey oluyor, rahatlatmadık mı anlamlarına gelen bir şey. Aynen Zümer suresindeki efemen şerahallahu sadrahu İslam. Herhalde kalbi İslam'a açılan, Müslüman olarak kendini sayan, İslam'ın emirlerini yerine getiren, namazlarını kılan, oruçlarını tutan kişilerin, yani bizler eğer öyleysek hani bunun mücadelesini veriyoruz yaşamımızda. Kalbimiz herhalde doğuştan e, ya da beş altı yaşlarında, dört beş yaşlarında e, meleklerin gelip e, yardığını, böyle bir şeyi biz kendimizden bilmiyoruz. Eğer Peygamber Efendimiz için e, elem neşrah leke sadrakı biz böyle anlarsak, femen şerahallahu sadrahu lil İslam'ı da öyle anlarız, anlamamız gerekir. Ve bizim de kalbimizin bir şekilde açılıp temizlenmiş olmasını e, varsaymamız gerekiyor diye düşünüyorum.
O zaman da imtihanın ve Müslümanlığın bir anlamı kalmaz.
Yani evet, hmm. Zaten duamız dua var. Rab işte e, Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Bu Hazreti e, Musa'nın duası, Allah'ım e, göğsümü genişlet, aç diye. Hazreti Musa e, Tur Dağı'nda e, şey aldığında, ilk peygamberlikle müjdelendiğinde bu duayı yapıyor. Yani bu aslında bir ifade şekli aynı zamanda.